Merhaba, benim adım Doğu. Ee, kuraklıkla ilgili acil durum adında bir oyun tasarladım. Bu oyunla e, küresel ısınmayı belli bir santigrat derecede tutmayı amaçladım. E, küresel ısınmayı durdurmak için iki bin otuz yılına kadar vaktimiz olduğu için ben bu e, kum saatinden ilham aldım. Kum saatindeki süre bittiği zaman e, iki bin otuz yılına varmış olacağız ve e, küresel ısınmayı ya durduracağız ya da durduramayacağız. E, oyun maskotu olarak penguen kullandım. Buradaki soru kartlarına doğru cevap verdiğimizde e, küresel ısınma derecesi düşüyor ve penguen sola doğru hareket ediyor. Yanlış cevap verdiğimizde ise küresel ısınma derecesi artıyor ve penguen sağa hareket ediyor. Oyuna kum saatini çevirerek başlıyoruz. Buradan bir soru çekiyoruz ve soruyu okuyoruz. Ee, soruyu okuduktan sonra cevap veriyoruz. Ee, arkasındaki cevaba bakıyoruz ve eğer doğru cevap vermişsek e, sola hareket ediyoruz. Ee, yanlış cevap vermişsek sağa hareket ediyoruz. Kum saatindeki e, süre bittiğinde ha, penguen e, mesela burada e, sol tarafa daha yakın olursa e, yani, e, küresel ısınmayı durdurmuş oluyoruz ama sağ tarafa daha yakın olursa kaybetmiş oluyoruz. Maskot olarak pengueni seçtim. E, pen-, küresel ısınma derecesi arttıkça penguenlerin yaşam alanları yok oluyor. Bu yüzden onları temsil etmek için pengueni seçtim. Oyun alanı olarak da termometreyi seçtim, sıcaklığı gösterdiği için.